A K P'li Şenel Yediyıldız, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı peygamber ilan etti. A K P Ordu Milletvekili Şenel Yediyıldız katıldığı bir nikahta, "Sayın Cumhurbaşkanımızın sünnetini yerine getirmeden de defteri vermek istemiyorum," dedi. Görüntüleri paylaşan C H P'li Alpay Antmen, A K P Ordu Milletvekili Şener Yediyıldız, Recep Tayyip Erdoğan'ı peygamber ilan etti ifadelerini kullandı ve Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'a çağrıda bulundu. A K Parti Ordu Milletvekili Şenel Yediyıldız, önceki hafta sonu Ordu'nun Altınordu ilçesinde katıldığı bir nikah töreninde nikah şahitliği yaptığı çifte evlilik cüzdanını vermeden önce yaptığı konuşmada, "Sayın Cumhurbaşkanımızın sünnetini yerine getirmeden de defteri vermek istemiyorum," diyerek Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni evlenen çiftlere yaptığı çok sayıda çocuk yapma uyarısını hatırlattı. Yediyıldız, sözlerinin ardından nikah defterini gelince vermek üzere damada teslim etti. C H P'li Antmen'den Erbaş'a çağrı. C H P Mersin Milletvekili Alpay Antmen de görüntüleri Twitter hesabından paylaşıp Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ı konuyla ilgili açıklama yapmaya çağırdı.
Şenel Yediyıldız verdi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın sünnetini yerine getirmeden de defteri vermek istemiyorum. O diyor ki işte bir, üç, beş diye sayıyor. Biz Rabbim ne kadar verirse o da çocuk istiyoruz. Ve ben defteri damat beye veriyorum, gelin hanıma geri versin diye.
Nikah töreni Giresun İl Müftü Yardımcısı Yusuf Genç'in duasıyla son buldu.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.